Herkese merhaba, yeni bir videoma hoş geldiniz. İlk önce buradan herkese mutlu yıllar dilerim. Her şeyden önce sağlık, mutluluk, huzur ve bol kazançlar diliyorum. Hep güzelliklerle gelsin bu yıl. Hiç hastalık yüzü göstermesin ve bir an önce şu pandemiden kurtulalım inşallah. Bu arada ben yeni yıl gecesinde çekim yapamadım. Kamerama bir şey oldu, anlayamadım. Hep bir error verdi. Bugün çok şükür kameram çalışıyor ve çekim yapabiliyorum. Bu sabah bayağı geç kalktık. Yani ilk defa yani saat 10'da kalktım ben. <laughs> Öyle söyleyeyim, uzun zaman sonra. Dün akşam da vallahi yemek yedik, bir posta bulaşık saldım. Onlar yıkanmış. Sonra da uyuyakalınca ikinci postayı salamadık. O yüzden şimdi bulaşıklarımı, ikinci posta bulaşıklarımı makineye dizeceğim. Evet. Onlar da yıkansın.
Miraç elleme. Çöp kovası burada.
Bu ne biçim çöp kovası ya?
Bak burada da var. Ama bu küçük.
Ayakla basın biraz.
Bu böyle. Bas, elle basıyorum. Aç. Gel. Bak biz buradayız. Bak böyle beyaz olsun. Okey.
Açtı mı? Bıraktım. Yeni ya.
<laughs>
Ama
Tuvalet kafası çevirsin. Çok ağır iniyor ama.
Oha.
Oha. <laughs> Ondan bir tane olsun.
Elini kıstıracağım biraz.
Tamam, seçtin mi?
Koptu.
Bir şey olmaz yok. Öyle al. <laughs> Düşecek mi? Gelsene. Bunlardan istemiyorum, bu kapaklardan. Bak şey yapıyoruz. Ha bak burada varmış ama plastik. İşte bak.
Miraç dokunma sakın oraya. Millet hayır babam bu kapıya bak. Evet hayır.
Bak bu böyle. Çok da güzel.
Hayır, çok küçük.
<laughs>
Asansör inmiyor, asansör çıkıyor.
Asansör çıkıyor.
Evet, yukarı çıkıyor.
Evet, geldik. Kokudan çıktık. Hiçbir şey bulamadık valla. Çöp kovası için gelmiştik çünkü şuradaki minik canavar çöpümün kapağını kırdı. Bu yüzden koku yapacağı için de yeni bir çöp alalım dedik. Fakat çöp kovası bulamadık. Banyo için <laughs> yeni ayna aldık. Bir de tuvalet kapağı aldık. Eşim de şimdi bir yere geldi. Araba için bir şey alacakmış. Sanırım şu arabanın display'i bozuldu. Bu çalışmıyor. Onu alacak galiba. Bir saate kadar bana misafir gelecek ve o bir saat içinde ben yiyecek bir şeyler hazırlamam lazım. Bakalım yetişebileceğim mi?
İyi ki evden çıkmadan önce temizlik yapmışım gerçekten. Genelde her sabah kalktığımda yaparım da. Biz eve geldik. Şimdi hızlıca şöyle hazır hamurlarım var. Onlardan poğaça yapacağım. Yanına köfte yaparım diye düşündüm. Bir de neydi ismi? Kısır yapmayı düşünüyorum. Şimdi çabuk şu havuçlarımı hemen bir küçük küçük keseyim ben. Tamı tamına yarım saatim var ve yarım saat içerisinde hepsini yetiştirmem lazım. Şimdi ben güzelce kameramı yerleştireyim. Şöyle bir açımı falan yerleştireyim.
Değil mi? Neyse.
Ay seni gidiyorum mamuş. <gasps> Nedir?
Kalk
Mamuş. Aa, adam bıraktılar dışarı. Hey, seni gidiyorum mamuş. Sen kime geldin?
Bunu da
Sen kime geldin? Ceyhun.
Sen nasıl kilitledin beni?
Tıklanıyor. Bıcı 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 bıcı. Bıcı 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 bıcı. Bıcı bıcı bıcı.
Ee?
Yaparım
Oynat oyunu.
içeri. Bak şimdi sana bak.
Dur aşkım.
Yapalım içeri. İkinci günden selam kızlar. Dün bildiğiniz üzere çöp kovası aramaya gitmiştik. Poco'da. Oh, çocuklar odayı berbat etmiş. Dediğim gibi Poco'da çöp kovası aramaya gitmiştik. Çünkü evdeki çöpün kapağını kırmıştı Ela. Çöp kovası bulamadık fakat şöyle tuvalet kapağı aldık. Ne için gittik, ne aldık valla. Şöyle tuvalet kapağını değiştirdik. Şöyle şundan aldık. Zoomlamadı. Ondan sonra da yeni ayna aldık yine banyoya. Çık oradan. Çık. Kapatalım kapıyı. Evet. Ama onu daha takmadı eşim ama takacak dedi. Şurada şöyle yeni ayna aldık ama takılacak daha. Daha sadece açıp baktık kırık bir şey var mı diye. O kadar yani. Bir de Ikea'ya gittik çöp kovası almak için. Orada istediğimiz çöp kovasını bulduk. Onu daha şey yapmadım ama sadece koydum buraya. Şöyle iki paspas aldık. Şunlardan. Şimdi de bu çöp kovasını aldık. Şöyle beyaz, burada işte ayakla basmalı. Şu an basamadım, evet. Ayakla basayım. Şöyle ayakla basmalı. İçinde kovası var. Yani çöp kovası da bulmuş olduk. Ne oluyor Miraç? Artık bu videoyu da burada sonlandırayım diyorum. Bu yüzden buraya kadar beğenip izlediyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.